Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, muhterem izleyiciler. üç kilovatlık invertörümü deneyebilmem için böyle bir aparata ihtiyacım vardı. Çünkü bunlarda e, priz, dişi priz girişleri yok. Onun için şimdi ben bunu sipariş verdim. Bugün elime ulaştı. Kablosunu da önceden hazırlamıştım arkadaşlar. üç çarpı iki veya üç çarpı iki buçuk üçlü kabloyla. Şimdi buna bağlantı kuracağım. Bununla bağlantımı yaptıktan sonra şuradaki akü kutup başlarımı bağlayacağım, kablolarını bağlayacağım arkadaşlar ve bu invertörle neleri çalıştırabilirim onun videosunu sizlerle paylaşacağım. Çekip sizlerle paylaşacağım inşallah. Hep birlikte izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kablomun e, invertörden iki yüz yirmi iki yüz otuz volt çıkış kablolarının uçlarını sıyırdım. Şimdi bu uçlarımızı buradaki yeni gelen aparatımıza bağlantısını yapıyorum. Bunun bağlantısını yaptıktan sonra, topladıktan sonra e, deneyime geçeceğim. Tecrübe hem ben kazanmış olacağım hem sizler tecrübe kazanmış olacaksınız. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bunu şimdi bağlantısını yapıp topladıktan sonra tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi faz, nötr ve topraklama kablo uçlarımı prize bağladım. Şimdi akü kutup başlarımı bağlantısını yapacağım. Ondan sonra da e, ispiral makinemi, matkabımı çalıştırarak e, invertörümün gücünü deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu çevirmem lazım. Evet, görmüş olduğunuz gibi akü kutup başlarımı da invertörle bağladım. Bağlantıyı kurdum arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu yapalım. Akümüzün boştaykenki voltajını ölçelim arkadaşlar. Ne geliyor? Ona bir bakalım önce. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada iki adet seri bağlı akümüz mevcut. Bunun burada yüke binmezden önceki voltajını görüyoruz. yirmi dört nokta sekiz volt şeklinde göstermekte. Bir de yüke bindiği zaman bakacağız, bakalım voltajımız kaça düşecek. Şimdi invertörümüzü açıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Neredeydi düğmemiz? Aç kapa düğmemiz vardı bir yerde. Şurada arkadaşlar. Bakınız şuradan. Düğmemiz sıfırda duruyor. İnvertörümüzü açıyoruz şimdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim demiştik. Evet, invertörümüz açıldı. Fanlar devreye girdi. Ama az sonra fanımız duracaktır. Bak, fanlar çalışırken akülerin voltajı yirmi dört nokta dörde düştü arkadaşlar. Bir de e, çalıştıracağımız ispirali takalım. Onu da deneyelim. Evet arkadaşlar, ispirel ve matkap fişlerimi taktım. Şimdi çalıştıracağım. Bakalım sonuç ne olacak? Önce ispirali çalıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İspirali çalıştırdım arkadaşlar. Akümüzün voltajı yirmi iki nokta üçe düştü. Şimdi matkabı da çalıştıracağım aynı anda. Bakalım invertörün iki tane gücü yetecek mi? Onu deneyeceğim. Şimdi matkabı da çalıştırıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Voltajımız yirmi nokta dokuza düştü. Çünkü bunlar e, çıkma akü arkadaşlar. Gayet güzel. E, burada tabii ki kırmızı lambamız yandı. İnvertörü dur, şey, ispirali durdurdum. Pardon, matkabı durdurdum. Şimdi ispirali de durduruyorum arkadaşlar. Evet, ispirali de kapattım. Bak burada şimdi tabii ki e, fanlar da devreye girdi. E, yükten aldığım zaman voltaj yirmi dört nokta dörde çıktı tekrar arkadaşlar. Çünkü bunlar çıkma akü. E, elektrikli bisikletimden çıkma aküler bunlar. E, amperi de yirmi dört amper bir tanesi. E, zannediyorum yirmi iki amperde bir tanesi oluyor. Öyle sanıyorum. Şu bir tanesi çünkü aynı akü olmadığı için doğru. Bu on iki volt yirmi iki amper. Bunun markası neydi? Markasını da söyleyeyim. Orbus arkadaşlar. Bu da Aurora marka. on iki volt yirmi dört amper bu da arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, gayet güzel çalıştırıyor. Demek ki akülerimizin amper gücü daha yüksek olursa bu invertörümüz de çok rahat bir şekilde iş görecektir. Tabii ki e, Isınma yaptığı için fanlarımız hala çalışmakta. Bak soğudu, şu anda fanlar devreden çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi yüke bindiği zaman tabii ki akünün voltajı zayıflıyor. Zayıfladığı için de haliyle invertörün kırmızı lambası, yani arıza lambası yanıyor. Ama şu anda yirmi dört nokta beş voltta. Çamaşır makinesini çalıştır. Arkadaşlar, akülerimi ve invertörümü mutfağa getirdim. Burada bir adet buzdolabım var. Boşta duruyor. Derin dondurucu. Onu çalıştıracak mı, çalıştırmayacak mı? Ee, üç kilowattlık invertörle şimdi onu deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan açıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, voltajımız iki yüz yirmi dokuzu gösteriyor. Şunu kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi. Ve dolabımız çok rahat bir şekilde şu anda çalışıyor arkadaşlar. Bakınız, bunun fişini çekeyim. Buradan çekemedim. Evet. Dolabımız durdu arkadaşlar. Şimdi burada, e, kullandığımız böyle çok yüksek bir buzdolabımız var. Çalışır vaziyette. Hem altında, e, dondurucusu var, hem üstünde, <clears throat> yani çift kapaklı diyeyim. Siz anlayın. Şimdi bunu da deneyeceğim arkadaşlar. Bunun da fişini şuradan çıkarıp invertöre takacağım ve deneyeceğim. Evet arkadaşlar, büyük dolabımın fişini de taktım. Çok rahat bir şekilde dolabı çalıştırdı. Bakınız arkadaşlar, kapağını açıyorum. Işığının yandığını görüyorsunuz değerli dostlar. Kapatıyorum. Çok rahat bir şekilde dolabı çalıştırdı. Ee, bu arada akülerin voltajını bir kez daha ölçmek istiyorum yükteyken. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, akülerim yükte bile, yani buzdolabı çalışır vaziyetteyken bile yirmi dört nokta üç volt göstermekte arkadaşlar. Burada da iki yüz yirmi sekiz iki yüz yirmi dokuz çıkış voltajı veriyor. iki yüz yirmi yani şebeke cereyanı gibi tam sinüs üç, üç kilowatt olduğu için buzdolabı bunu etkilemedi arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir de e, bulaşık makinesini, çamaşır makinesini de deneyeceğim. Belki bulaşığı deneyemeyebilirim. Çünkü içi boş. E, çamaşır makinesi de e, var içinde ama şöyle bir on iki dakikalık bir programı var. O programda e, deneme yapabilirim arkadaşlar. Şimdi oraya geçiyorum. Değerli dostlar, Regal marka bin iki yüz yirmi dokuz T çamaşır makinamı on iki dakikalık programa ayarlıyorum.
On dört.
Şuradan bakınız, kapalı. Süper hızlı diyor, on iki dakika diyor. İçerisine tek bir tane battaniye koydum. E, deneme amaçlı. Şimdi bu çamaşır makinamızı çalıştıracağız. Önce invertörümüzü açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ki ölü akülerle deneyeceğiz bunu arkadaşlar. İnşallah çalıştırır. İnvertörümüz bağlantısını yapsın. Evet. Şimdi çamaşır makinamızın düğmesine basıp açıyorum arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İnvertörümüzün fan, e, fanları durdu. Çamaşır makinamız su çekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çalışmaya devam ediyor. Bak şu anda su çekiyor arkadaşlar. İnvertörümüz gayet güzel bir şekilde çamaşır makinesini de çalıştırıyor. Isıtıcıya geçtiği zaman da yine çalıştıracak mı bilmiyorum. Tut kızım şunu. Ötekini de vereyim, onu da tut. Önceki gibi tutacağım, tamam mı kızım? Arkadaşlar yüke verdim. Benim torun kızım var yanımda, bana yardımcı oluyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Bunu öbür eline al kızım. Heh. Bunu da öbür eline al. Heh, şimdi tut bakayım. Tuttu mu kızım? Hmm. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinamız çalışırken e, akülerimizi test ediyoruz yükteyken. yirmi dört volta tekabül ediyor arkadaşlar. yirmi üç nokta dokuza düştü. Ve e, invertörümüzün verdiği akım ise, yani çıkış voltajımız ise iki yüz yirmi sekiz voltta arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Şimdi e, videomu durduracağım. E, rezistansa geçtiği zaman tekrar videomu çalıştıracağım ki çok fazla uzun olmasın videom arkadaşlar.
Arkadaşlar, ölçü aletimle e, prizlerden çıkış voltajı da ölçüyorum burada. iki yüz yirmi sekiz nokta üç voltta şu anda. Burada da yine kendi göstergesinde de iki yüz yirmi dokuz iki yüz yirmi sekiz volt olarak göstermekte. Tabii ki arkadaşlar, e, ısıtıcıya geçince invertörümüz zorlama yaptı. Görmüş olduğunuz gibi arıza gösteriyor. Bu arada akülerimizi tekrar ölçelim. Tut kızım aynı şekilde hemen. Tut. Şunu tut, şunu tut.
Çıkıyorum.
Çık, çabuk çık ama. Kapatmamız lazım. Tut. Dur şunu da düş şey yapalım. Heh. Tut sen. Evet arkadaşlar. Ee, akü voltajımız yirmi dört nokta altı volt olmasına rağmen invertörümüz ısıtıcıda zorlama yaptı. Kapatıp yeniden açalım bakalım nasıl olacak. Kapattım. Yeniden açıyorum. Fan devreye girdi. Ee, evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi invertörümüz çamaşır makinesinde zorlanma yaptı. Daha fazla da zorlanmak istemiyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Durum bu. Yani güneş panellerine bağlı olsaydı, bir ikincisi de akülerimizin amper gücü güçlü olsaydı çamaşır makinemizi de rahat bir şekilde çalıştıracaktı. Demek ki e, bırakabilirsin kızım. E, yirmi dört volt ve amperi de yirmi dört amper olduğu için çamaşır makinamızda zorlanma yaptı arkadaşlar. Bunun da bilgisini bu şekilde hem siz hem ben öğrenmiş olduk. Herkese iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça ve de dostça kalın.